Niye üzerime okuyorsun sen benim? Senin ne işin var lan Toki? Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber
Oğlum sen kimsin lan?
Çılgın Kör'ü 14'ü çekiyoruz. Çılgın Kör çekeceğiz ya.
Köy böyle mi çekecek?
He?
Böyle mi?
He?
Nasıl oluyor bu?
5000 like gelirse devamını getireceğim.
Allah Allah.
Beğen, like at, tamam mı?
Tamam.
Videoya geçecek o zaman. Allah, bu nasıl geldi ya?
Kara köpek seni.
Kim atıyor lan onu?
Abi üstümün halini görmüyor musun? Sen niye su atıyorsun bana?
Oğlum adam görme engelli, mal mısın?
Al.
Kim attı onu ya?
Amına koyayım, üstümün haline bak abi ya.
Şunlar mı attı? Kimse yok mu var? Var mı orada kimse?
Yok abi yok, kimse yok abi burada. Abi her yerim ıslak oldu ya.
Siz dalga geçmiyorsunuz değil mi benimle?
Abi ne dalgası abi?
Sen atmıyorsun değil mi bana?
Ne abi?
Sen su bana attığında kendine böyle su atılmış gibi mi davranıyorsun?
Yok abi benim her yerim ıslak oldu abi ya.
Getir bakayım bir.
Abi Allah, her yerim ıslak oldu abi. Ya denizden yeni çıktım, kurulandım ha.
Aa. Hep ıslanmışsın sen, doğru söylüyorsun. Güneş açtığı zaman kurur. İşine bak. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ya sana zahmet şu mesajı bir okusan. Nasılsın, iyisin?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi vallahi, sağ olasın ya. Bir mesaj geldi de sana zahmet şunu bir okusan olur mu ya?
Tabii okuyayım. En üstte yeni gelen mesaj mı?
He?
Yeni mesaj gelmiş, okuyorum.
He aynen. Sana...
Senin gözlerini bağlayıp üzerinde zirve yaşamak istiyorum yazıyor.
Ne yazıyor, ne yazıyor?
Senin gözlerini bağlayıp üzerinde zirve yaşamak istiyorum.
Bu kim ya? Benim gözlerim görmüyor ki. Nasıl yazmış? Kim yazmış onu?
Travesti Alev.
Ne?
Travesti Alev.
Ne?
Travesti Alev.
Niye bağırıyorsun oğlum? El aleme şey yaptın beni, rezil ettin sen beni.
Sen söyle dedin, oku dedin.
He? Sen niye üzerime okuyorsun benim?
Oku dedin sen, görmüyorum dedin.
Hı?
İyilik yaptım ben sana.
Niye üzerime okuyorsun sen benim? Ay.
Abi ne yapıyorsun ya?
Ne oluyor ya? Bastonuma bir şey takıldı ya. Kusura bakma ya, kusura bakma ya.
Pardon abi.
Ben takıldı bir yere ama nerede takıldı ya?
Yo estağfurullah.
Tamam bekliyorum Mücahit seni, bekliyorum, hadi gel.
Abi ne yapıyorsun ya? Birinciyi yap.
<laughs> Önüme niye çıkıyorsun ya?
Abi ne önüne çıkacağım? Burada duruyoruz biz.
Ne yapıyorum sana?
Abi birinciyi yaptın, hadi şey yapmadık. Abi ne yapıyorsun?
Sen niye önüme çıkıyorsun? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Abi orada değilim ben de.
Sen niye önüme çıkıyorsun benim ya? He?
Abi
Sen önüme niye çıkıyorsun önüme? İki kere bastonuma takıldın sen ya.
önünde değilim. Orada arkadaşla sohbet ediyoruz biz.
Bastonumu niye tutuyorsun benim ya?
Abi sen gelip şey yapıyorsun arkadan.
Ne yapıyorum?
Tövbe ya Rabbim ya. Abi orada değilim. Abi tamam şey yapma ya. Kusura bakma.
Kafanı kırarım seni şimdi ha. Kafanı kıracağım senin ha.
Abi
Ay. Ah. Ah. Ah.
Aleykümselam abi. Buradayız, buradayız, buradayız.
Buradayız abi.
Ah.
Migros sinema mı diyor? Migros sineması mı?
Migros sinema diyor.
Ah.
Abi sen çok ters gelmişsin. Buradan geriye gideceğim böyle. Döneceksin, geriye gideceksin.
Ah.
Abi bak yok yok.
Yok yok yok.
Bak dön.
Döneceksin.
Heh, gel Özlük öne gel abi.
Ah.
Bu taraf var ya.
Ah.
Bu tarafa gideceksin.
Ah.
Abi sinemayı mı diyor?
Abi ne diyor? Sinema. Abi sen sinemaya gideceksin değil mi?
Sinema.
Bu tarafa gideceksin abi.
Ah.
Bak tam bu taraf.
Evet evet, o taraf.
Ah. Tamamdır, çok teşekkür ederim.
Round one, fight!
Ah.
Ya dayı ne yapıyorsun ya?
Oğlum ne kadar şey, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Dayı ne yapıyorsun ya?
Oğlum ne kadar sert bir boks torbasıymış ya.
Dayı ne boks torbası görmüyor musun dayı? Oturuyoruz şurada ya.
He?
Dayı görmüyor musun boks torbası mıyız? Oturuyoruz şurada motorun üstünde ya.
Boks torbasına vurdun oğlum, sen kimsin lan, ne diyorsun sen?
Dayı ne boks torbası? Burada oturuyoruz motorun üstünde. Ne boks torbası dayı? Neden bahsediyorsun?
Sen niye gelip karışıyorsun işime? Kaç vurmuşum?
Dayı hayırdır boks torbası ne ya?
Skorum kaç, skorum. Skorum kaç, skoruma bak.
Dayı ne skoru ne boks torbası ya?
Sen niye karışıyorsun işime benim?
Dayı ne boks torbasına vurduğunu zannediyorsun? Nerede boks torbası ya?
Boks torbasına vurdum işte, eli sert ya. Sert, elim ağrıdı az kalsın ya.
Tam boks torbası değil.
Çeksene önümden ya.
Dayı boks torbası nerede Allah aşkına?
Round two, fight!
Nereye gitti oğlum bu boks torbası ya?
Kara köpek seni.
Kim attı onu ya?
Abi kim attı ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam da dayı, üstüm başım hep kirlendi ya.
Yukarıdan mı geldi?
Abi yukarıdan gelmiş olamaz yani.
Baksana bir yukarı, ben görmüyorum yani, yukarıda bir şey var mı?
Yok, yukarıda ağaçlar var.
Kim var? İnsanlar mı var orada?
Ağaçlar, hayır ağaçlar var.
Çalışma mı yapıyorlar?
Hayır hayır ağaçlar var.
E kim attı? Nasıl geldi o bize?
Ne bileyim ya, baksana her yerim ıslandı ya.
Ne yapıyorsun kardeşim sen ya?
Senin ne işin var lan tuvalette?
Ne tuvaleti kardeşim burası?
Ne işin var senin tuvalette?
Ne yapıyorsun sen, ne tuvaleti burası ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şuna bir söyle ya, tuvalete gelmişim, tuvalete beni izliyor ya.
Kardeşim ne tuvaleti burası, tuvalet değil ya. Ne yapıyorsun sen ya? He? Ne tuvaleti kardeşim? Yanlış yere geldin ya, tuvalet ileride.
Ay.
Ay ne yapıyorsun ya?
Bu ne ya? Ağaç mı? Kusura bakma, size mi geldi?
Görmen geldi.
Aynen, kusura bakma ya, özür dilerim. Size mi geldi ya, özür dilerim. Kusura bakma ya.
Tamam abi, problem yok.
Kusura bakma, kusura bakma.
Ne yapıyorsun?
Ay. Ağaca takıldım ya.
Manyak mısın ya?
Kusura bakma ya.
Ay yol neresi yol? O taraf mı?
Evet.
Tamam, kusura bakma.
Dayı ne boks torbasından bahsediyorsun ya? Boks torbası falan yok burada, oturuyoruz biz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Daha demin boks torbasına vurdum ya lan, görmedin mi sen?
Dayı boks torbasına değil, bana vurdun.
Skorum kaç benim? Sana mı vurdum?
Bana vurdun, boks torbası yok dayı burada ya.
Hadi işine bak, işine bak, boks torbasına vuracağım ben daha.
Vur dayı hadi boks torbasına, dur hadi.
Nereye gitti bu boks torbası ya?
Dayı da ne boks torbası Allah aşkına, boks torbası burada nerede ya?
Oğlum daha demin vurdum ya.
Dayı ne boks torbası, daha demin bayağı vurdun ya.
Sana mı vurdum?
Bana vurdun, ne boks torbası?
Sen, bu boks torbası değil mi bu?
Değil değil, benim kaskım o.
Sana mı vurdum lan ben?
Bana vurdun abi.
Oh. Tuvalette mi burası?
Hayır, burası tuvalet değil.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Tuvalette miydi burası?
Hayır. Sen yanlış şeye geldin, tuvalet değil burası.
He. Ha tamam.
Oturuyordum bankta ben ya.
Beni tuvalete götürsene.
Gel.
Hızlı biraz ya.
Gidiyoruz.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik.
Çek elini ya. Kimsin sen kardeşim?
Umarım videomu beğenmişsinizdir.
Ya deli misin kardeşim sen ya?
Beğendiyseniz like atın. Diğer çılgın videolarım da bak şurada. Şunları da izle, tamam mı? Şurada şurada.
Tamam.
Like at, beğeni at. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.